Sürekli ben arkadan destek çağıracağım. Çok manyak bir savaş dönüyor şu an. Ne olacak acaba? kırk yedi kişi, kırk dokuz kişi, elli kişi. Takviye kuvvet yolda. Allah. Ölüyor gibiyiz şu an bir tık. Ölüyor muyuz lan? Geri çekilin. Geri çekilin abi. Abi ölecek miyiz yoksa? Defend yap ya. Abi çok güçlü adamlar ya. Kırbacım da yok değil mi? Hadi yavrum be. Oha, tek mi atıyor kılıçlarım şu an? Geri mi çekildiler? Yok. Burada kırbacım olsaydı çok işe yarayacaktı. Oo, son anda geri çekildiler. Ne yapacağım bilmiyorum şu an. Paraya ihtiyacım var ya. Ne yapsak şu an? Çok paraya ihtiyacım var ya. Mecbur bunu yükselteceğim. Parayı yükselt. Abi hayvan gibi paraya ihtiyacım var şu an ya. Gerisinde ne yapayım? Spartan yollayacağım full. Spartan da zehirleniyor işte. Ne özelliği var? Yüksek sağlık, sersemletmeden etkilenmez. Kafa vuruşuna etkilenmez. Ay zehirler de geldi. Burada okçuya ihtiyacım vardı. Öldük yüksek ihtimal. Kırbaç mı alsak ya? Dur. Kırbaç kaç para? elliymiş. İyi al kırbaç. Kırbaca ihtiyacım var abi. Sıfırdan mı başlıyor? E, duvar yok burada. Bir dakika. Nasıl ya? Bir şey alınca sıfırdan mı başlıyor? Nasıl ya? Sıçtık abi. Kaybettik. yirminci günde kaybettik. Kaybettik arkadaşlar. Hiçbir şekilde imkanı yok şu an. Kayıp. Sıfırız yani şu an.
Attack.
Zehirden etkilenmiyoruz ama. Yok abi şu an kaybettik. Çok net bir şekilde kaybettik yani. Kılıç var mı? Saldırın abiler. Belki bir umut. Oha! Biçiyorum lan milleti. Saldırın lan! Zehirden etkilenmememiz çok güzel bir muhabbet. Süpersiniz. Hadi yavrum. Pes etmek yok arkadaşlar. Pes etmek yok. Saldırın. Ölünmek var, dönmek yok. Herkese full can verin abi. İşte bu. Aa. Bir geri çekiliyor gibi yapın. Geri çekiliyor gibi yapın. Çünkü sınırda olduğu için dalamadım adamlara. Param yok. Fuck. Öldük. Öldük şu an. Yaklaşsınlar. Kale okçularım güçlü mü? Değil. Öldük mü ya? Ya şunları biçiyoruz da şu manyak çok güçlü ya. Hadi ya bir, bir ihtimal kazanabilir miyiz ya? İmkanı yok abi, kaybettik. Pes edin lan. Pes edin lan. Zaman kazanmam lazım. Zaman kazanacağım. Zamanla kazanmaya çalışacağım. Zamanla kazanacağım abi. Pes etmek yok lan. Oh. Geceye atlat. Hayır. Ölme.
Hayır! Kazandım. Kazandım. Oh. Geceyi atlattım, sabah oldu. Oh, nasıl yeneceğim ben bunları? Duvar al. Ya duvar al, sonra mağazadan şey al. Kılıç al. Grifon mu alsam ya bu? Ya parayla baştan bir şey yok mu? Bir tane şunu al. Direkt parayla baştan bir şey yok mu ya? Hiç param yok abi. Hiç param yok. Tamam, yönetim puanı kime vereyim abi? Kale okçusuna vereyim abi. Çok hızlı para kasmam gerekiyor. Ananı satayım ya. Ağzına sıçayım böyle. Ya özür dilerim küfür ettiğim için ama. Abi burada ben para kasacağım diyorum, yaptığına bak ya. Of of of, yandık biz abi. Yandık biz yani. İmkanı var mı sizce şu an kazanmamızın? Geri dönün. Kale okçusu birazcık zayıflatsın. Saldıracağız mecbur. Bu kadar kişiyi alabiliriz gibi ya. Kılıçlarım alır ya bunları. Alırız alırız. Bunları alırız da şu gladyatörler sıkıntı ya. Hadi ananı. Öldük. yirmi birinci gece. Bittiğimiz gündür arkadaşlar maalesef.